Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead Trigger iki oynuyoruz arkadaşlar. Ben birazcık oynadım oyunu ve bana göre çok güzel bir oyun. Ee, biliyorum ki hani sizde, sizlerden de oyun, oynayanlar vardır. O yüzden ben de bu oyunu oynuyorum şu an. Hadi bakalım. Böyle görevler var, sonra şeyler var işte. Mission'lar yani görevler var. Öyle onları yapıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Dur dur dur. Ya abi dur bir saniye. Abi, abi dur, ben, ya ben daha çok noob'um bu oyunda. Lütfen abi. Oo. Abi bir saniye. Ya zombiler bir saniye ya. Ya bir saniye kardeşim. Dünyada bir saygı var. Ya tamam, siz zaten insanlığınızdan çıkmışsınız ama ya bir insan şu olur ya. Dur. Allah belanı versin ya. Ya abicim. Bir saniye. Bir saniye. Kaç. Tamam. Vurun lan. Ya bir saniye. Abi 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 öldük öldük. Canı bas, canı bas, canı bas. Abi Allah kahretsin, dur. Ya İlla kellenizi almak istiyorsunuz değil mi? Ya bir saniye. Ya şu şeyler olmasa ben ölmüştüm. Geber lan. Burada yine bir şey geliyor. Geber. Tamam, diğer yere gitmemiz gerekiyor. Mermi bitmiş. Abi bir saniye ya, bir saniye. Ya büyük müsün? Ya senin yüzde birin değilim. İnsan bir saygı duyar ya. Sen bir git, senin kelleni alayım. Abi böyle yani rahatlatma videosu gibi oluyor ya. Kelleyi alırım bebeğim. Ya öf, bu zombilerle çok uğraşmayacağım. Noob'lar zaten Allah meydanda. Abi ben dur. Abi bir saniye, öyle rolluyorsun morluyorsun. Bir şey de yapamıyorsun. Ha bak, taş atmaya çalışıyor kurnaz. Bir saniye abiciğim. Abi bu arada şunu bir alalım. Geber lan, kafana kafana vururum.
Abi bu şimdi bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Yumurtasını attı. Tamam, sinirlenecek. Gel abicim. Geber lan. Oha! Öldü be. Süper. Abi bu kadar boss savaşına şimdiden mi kazandık be? Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Yalnız level'lar zor ha, bu silahlarla olmaz. Para aldık bayağı. Yaptığım için çok sevindim.
Aradığın tüm kişisel bakım ürünleri kapında.
Ulan bir Trendyol reklamı gelmesin.
Sen evde kal, ihtiyaçların kapına gelsin. Trendyol.
Ya kardeşim. Zaten bıktık usandık ya. Burada bir şeye gidelim. Evet tamam. Oo, şimdi yeni yere geçtik. Tamam hadi bakalım burayı da oynayalım. Bu arada büyük boss'u yendik ha. Süper. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum ama. Abi tam şimdi tamam fullümüz bitiyormuş ve bu zombileri öldürmemiz gerekiyormuş. Klasik şeyler. Ben birazcık ısıtalım da silahın yani havasını çıkarmayalım. Aa, ya sen ölmedin mi? Ya utanmadan bir de et yiyorlar. Ulan benim karşımda yemek yenilmez lan. Bir saygı var diye bir şey var ya. Bir de bana şey yapıyor ya. Sanki ben seni alacağım da helikoptere bindireceğim de beni öldürmene izin vereceğim de hikaye. Ha bu arada az zamanımız kaldı, öldürmeliyim hemen. Hadi kırk saniye, kırk saniye hadi. Ya gelin. Zaten beni yakalama şansınız yok. Hadi son zombi. Hadi. Ya sen de birazcık hızlı dolaş ya. Yani yani doksanlardan kalma helikopter mi sürüyoruz ya? Tamam hazır olun diyor. Yere iniyoruz. Ben de şöyle bir havaya ateş ediyorum. Maganda gibi. Bitiyor. Güzel para kazandık yani. Yükseltmeler gerekiyor yalnız arkadaşlar. Bununla olmaz yani.
All right. All right.
Şöyle bir şey yapmalıyım. Bir tane almalıyım. Bunu da build edelim. Tamam abi.
Sonra buna gelelim. Bunu şey yapamıyoruz. Hemen yükseltelim. Arkadaşlar ben geri döneceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bir tane keskin nişancı görevimiz varmış. Tam bana göre abi. Ama burada ben anlamıyorum. Boss'u yendik, hala arkada boss resmi gösteriyor. Ulan öldü, mezara girdi. Hatta yani iskelet oldu, hala resmini gösteriyorlar. Tamam.
Intruder detected.
Allah, oradan giriyorlar değil mi? Ha. Benim de sıfır I Q beynimle bunu anlamam zordur. Abi ya bir saniye abicim. Tamam büyük boss'sun anladık da. Abi çok basit yalnız ya. Bu ne böyle? Sanki oyuncak bebekle oynuyoruz. İmkansız abi gelmeleri. Aa, ölün lan. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamı için like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ya abi şöyle yavaş yavaş koşuyorsunuz. Ulan Usain Bolt. Usain Bolt sizden utanıyor lan. Gerçi bu sözümün hiçbir anlamı yoktu. Ne diyeyim anlamıyorum. Ha bu arada çok güzel hava falan çok güzel. Hani şu an zombilerle ilgilenmek istemiyorum. Havaya bakın ya, ne güzel havaya şöyle ateş edelim. O. Gerçi ateş edemiyoruz. Oyun mekanikleri izin vermiyor. Şöyle tarayayım be. Abi görevimiz bu. Birazcık ciddi olacağız. Yalnız havada bulutlu ha. Patlayacak. Abi ben şunları çok seviyorum ya. O roket e, tavuğu geldi. Tamam abi çok basit ya. Şundan sonra girseler ne olur? Baksana. Ya şunlar zaten buna girene kadar anca sabah falan olur yani.
Well done.
Tamam abicim. Şimdi tekrar başka bir mission'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, manyak bir mission'la devam ediyoruz. Bunu da oynayalım abi, çok kolay ya. Ya birazcık insan zor olur hani. Ya abi neyse ya. Gerçi bundan sonra zor level'lar başlayacak da.
Here I come.
Allah bilir. Abi ya çok şomazlıyım abi. Şöyle kelleyi alırım yani. Bak şunlar olmuş güzel olmuş. Ya bak hızlı da gidiyorlar. Orada yeni zombiler değil mi bunlar? Ben böyle zombileri hiç görmedim şimdiye kadar. Abi bossların liderlerini öldürdüğüm için şimdi bana diyorlar. Nedeni budur abi, tavşan şeyi. Lan yılbaşı geleceksen tavşan şeyi veriyor. Ya gel kafanı al sen.
Giremezsin. Giremezsin. Giremediler zaten. Ya gebermez şeyler. Baylarım ya sen ne deniyorsun ya? Bu makine öyle bir makine ki. Kafa atar bak şöyle. Boom headshot. Ya bir geber neyi deniyorlar? Anlamıyorum ya. Çaresizliğin resmi budur abi. Ay ay. Arkadaşlar bu zombilerin ölümünü görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın daha fazlası için. Lan. Oha, mermi yerini unuttum. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zırhlı geliyor oğlum, bu o kadar pis bir şey ki. Vurursun vurursun ölmüyor.
Nice.
Bir de hızlı geliyor bak. Bak hiç ölmüyor. Bak. Ya. Abi abi saniye kadar giremem. Ya hadi. Abi zorlamaya başladı. Evet abi zorla gidiyor. Abi ben ya. Yüz yılın zırhını giyiyor ya. Nereden bulmuşsa. Abi şöyle tara. Zombiler için Allah'tan rahmet diliyorum. Çok pis zombilerdi. Ama bizi hiç sevmiyorlardı. Ben de biz de onları öldürmek zorunda kaldık. Rahmetli zombiler. iki bin yirmi. Abi ama saçmaladım ya. Bu arada iyi para verdi bu arada. Neyse arkadaşlar, boss'u da öldürdük. Bugün bu, bu, bu kadardı videomuz, umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan oğlum şeyden çıkacağım diye oyundan çıktım. Lan böyle saçma bir bitiriş olmuş. Neyse bay bay.